Bir başka şehrin sonbaharından eserek geldim kapına. Bir rüzgar kadar sessiz, bir ürperti kadar inceden. Gözlerine aşkın selamını getirdim. Doğduğum Anadolu'nun bozkır topraklarından. Hüzün kokan bakışlarınla buyur ettin çalan gönül kapısından. Göçebe düşüncelerimin çadırında mülteci yaşadım ruhumda. Demir attım bu şehrin caddelerine, her bir sokağına. Bakışlarının nazarında gözlerim, bir çılgın kıskançlığın kıskacında sevgim ve göz bebeklerinde kendimi gördüğüm gizli sevdam. Dünyaya kafa tutarak seviyorum seni. Kerbela susuzluğunda olurum sensiz. İbrahim'in atıldığı ateş olurum yokluğunda. Okyanusu ikiye yaran Musa'nın asası olurum sensizlik şehrinde. Kor alevler utanır yanan yüreğimi gördükçe. Çağlayanlar sakinleşir coşan yüreğimin selinde. Saati yoktu giriş çıkışlarının, gardiyansızdı gizli sevdamın yürek hücresi. Üfledikçe körük, ateşe verir demir kendini. Ustadır yüreğim usta, içten içe, gizliden gizliye. Nakış nakış işler kederle gamın örtüsünü. Ustası belki olmayacak gizli sevdamın, olsun be iki gözüm, kalsın bu yaram gizli kalsın. Düşlerimde yaşatırım seni mağrur yüreğimde. Renkli cümlelerin özlem kokan mısralarında. Buram buram memleket tütsün burnumda. Bırak saçların savrulsun bir meltem rüzgarında. Her bir teli dağ kekiği koksun. İlkbaharı gözlerimde akıttım. Pusuya yatmış kışına inat. Prangalara takılmış ruhumda. Filizlenen çiçekler büyüttüm. Buz mavisi soğuğunun güneşine inat.
Kanunsuzdur bu aşk, kanunsuz ve de hükümsüzdür parmaklıklar ardından. İllegal seviyorum seni, yüreğimin en kuytularından. İllegal seviyorum seni.